Allah ayette şeytandan Allah'a sığınırım. La ikrahe fi'd-din kad tebeyyene rüştü minel gay diye buyuruyor. Yani dinde zorlama yoktur. Doğruluk ve sapıklık birbirinden apaçık ayrılmıştır. Allah doğruyu da tarif ediyor, yanlış olanı da tarif ediyor. Ama dünya hayatında kendi kendimize şahit olmamız için doğrudan yanlıştan hangisini seçeceğimizi bize Allah bizi bize göstermek için, bizi bize şahit etmek için dünya hayatını imtihan ortamı olarak sunuyor. Ama bununla birlikte başka bir ayette de Kafirun suresinde leküm dinüküm veliyedin, sizin dininiz size, benim dinim bana diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından. Yani diğer bir tam demokrasi, evet tam demokrasi, tam hürriyet, tam laiklik.
Tam demokrasi. Evet.
Biraz evvel de bana Kur'an'da İslam'da demokrasi var mı diye soranlar vardı. Onlara da bu açıklamayı yaptım. Aynı zamanda hocamızın güzel bir ifadesiyle de karşılaştım. Onu okumak istiyorum. Demokrasi için, gerçek demokrasi için gayret ettiğimizde İslam'la karşılaşmış olacağız. Çünkü İslam'la gerçek demokrasi aynıdır. Özgürlük, sevgi, barış, kardeşlik, iyilik, yardımlaşma, dostluk, iyi niyet, samimiyet, hoşluk, Allah'tan korkma, Allah'ı çok sevme, güzel olana muhabbet, bilim, sanat, estetik, bunların hepsini elde ettiğimizde İslam karşımızda. Hedef bu, istenen bu diyor. Maşallah.
Bir ayet daha hatırlatacağım Yasemin'cim, demokrasiyle ilgili. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah diyor ki peygamberimize, sen onların üzerine bir zorba değilsin, sen yalnızca bir öğüt verici ve hatırlatıcısın diyor.
Maşallah.
Sadece eğitici. Karşı taraf alır o eğitimi veya almaz. Allah hidayet verir veya vermez. O bizim elimizde değil. Fakat biz onları hiç kimseye zorlayacak değiliz. Bu Kur'an'a göre haram kılınmış.
Tabii.
Sadece hatırlatıcıyız, sadece eğiticiyiz inşallah.